Bismillahirrahmanirrahim.
Başladın mı?
Değil. Başlıyoruz oğlum. Başlıyoruz işlemlerimize. Bugün çoklu anne köftesi yapacağız. Ve biz onları donduracağız. Şimdi hemen hazır hazır dolabımızdan galeta unumuzu, yani ekmek içimizi kendimizin yaptığımız çıkardık. Biz bunları sofralarımızdan kalan küçücük ekmekleri bile küçük doğrayıp yazın balkonumuzda kurutuyoruz, biriktiriyoruz, rondodan çekiyoruz. Kış aylarında da hemen direkt dondurucu kısmında dolabımızın biriktiriyoruz. Yine rondodan çekiyoruz. Böyle ihtiyacımız olduğunda da hazır hazır ekmek içimiz oluyor. Büyük kolaylık oluyor. Hem de çok güzel bir tasarruf, çok güzel bir değerlendirme oluyor. Yani bizim evde küçücük ekmek bile israf olmuyor. Bu sefer kendi kurban kıymalarımız bitmeden çoklu köfte yapıyoruz. Bizim kıymamız yağlı olduğu için muhakkak bir pakette yağsız kıyma alıyoruz. Şimdi ben onları açtım. İkisini harmanlayıp kullanacağım. Şöyle yeterince tuz koyan. Sonra da kıymalarımızı karıştıran. Bizim yağlı olan kurban kıymamızla aldığımız yağsız kıymayı karıştırıyoruz. Böylelikle de tabii daha çok kıymamız oluyor. Daha çok köftelerimiz, yemeklerimiz olacak. Yeterince karıştı. Köfteye başlamadan önce hemen bir de şimdi hemen bugün yapacağımız yemeğimizin kıymasını alalım. Bu yemeğimize yeter. Şimdi köfte içimizi yoğuran. Ekmek içimizi koyuyoruz. Yeterince, eğer daha ihtiyacımız olursa daha var. Bizim evde her zaman var. Bir tane yumurtamızı koyuyoruz.
Baharatları birer tatlı kaşığı dolu olmayan koydum. Nane, karabiber, pul biber ama kimyonu 2 kaşık koydum. Zaten köftenin özelliği de kimyonda. Kimyonu bolca olmalı. Püfü bu. Şimdi ben bunu yoğurayım. Sonra devam ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Çoklu anne köftemizi yapmaya devam ediyoruz. Ben biraz önce aldığı kadar ekmek içiyle, tabi dondurucumuzdan çıkan ekmek içiyle yoğurduğum kıymamızı biraz dolaba koyup beklettim. Çünkü dondurucudan çıkan ekmekle yaptık. Biraz beklettim onu. Soğanını koymadım o sıra bekleyeceği için. Yeterince biraz bekledi. Şimdi ben ona bir baş soğan ince kıyılmış, rondodan kıydım ben onu. 2 diş sarımsak rondodan geçirdim, kıydım. Yemeklik ince kıyılmış yemeklik. Tekrar onu da katıp yoğurdum. Ve artık bekletmeden köftelerimizi yapıyoruz. Bir kaşık da karbonat koyarsak köftelerimiz daha kaba olur. Eğer tavuk kıyması kullandıysak kıymamızın yanına karıştırma olabilir. Hepsini tavuk kıyması köfte yapabiliriz. O zaman karbonata gerek yok. Şimdi biz bundan 2 tur yaparız. Çünkü çok. Çünkü çok. Ben ızgarada pişireceğimiz için bunları ızgaranın alacağı sayı kadar hamurlar aldım. Şimdi bunları hızlıca yapıp dondurucu bölümüne koyacağız dolabımızı. Bunlar donarken de ikinci tur bir daha yaparız. Hatta kalırsa biraz daha, gerçi yemeğimiz için de biraz kıyma almıştık ama onları da küçük köfteler yapıp onları hemen küçük bir tavada yağda kızartıp koyarız. Onu da ihtiyacımız olduğu bir gün köfteli yemekte kullanırız.
Biz devam eden çoklu köftemizi yapmaya. Şimdilik ara verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerimizi bu şekilde dondurduk. Izgarada pişireceğimiz için siz de ızgarada pişireceğiniz zaman bu şekilde dondurabilirsiniz. Şimdi paketliyoruz. Tekrar hemen dondurucumuza koyacağız. Bizim için böyle hazır olmuş oluyor. Aynı marketten aldığımız hazır gıdalar gibi çok işimize geliyor. Hele çalışanlar için çok daha güzel olur. Benim kızım çalışıyor. Gelinim çalışıyor. Yeğenlem çalışıyor. Yeğenlerimin eşleri çalışıyor. Onların her birini çok seviyorum. Çalışanlar için daha büyük kolaylık olacak, işlerine gelecek. Şimdi bizi dinleyen, izleyen herkese selam olsun. Bir de her zamanki gibi pipetle bunların havasını da aldırıp, bu da az yağda kızarttığımız yemeklik köftemiz. Yemeklik köftemiz iyice soğutuyoruz. Donmuş köftelerimizi de donduktan sonra dolap poşetine koyup bunları dolabımıza tekrar kaldırıyoruz. Kullanırken tekrar devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Köftelerimiz pişti. Çoklu anne köftesi yapmıştık. Bizim gibi siz de ızgarada pişireceksiniz. Yeni çıkan ev pişirme ürünleri de pişirir bunu. Bizim gibi dondurabilirsiniz. Yapanlara afiyet olsun. Ben ızgaramızın sayısını bildiğim için ona göre dondurup paketlemiştim. Izgarada da olur. Yeni pişirme çıkan ürünlerde de olur. Pişirmek için çıkan ürünlerde. Afiyet olsun.